Kahve Dünyası'nın sahipleri Altınkılıç ailesi kimdir? Bölüm bir. Kahve Dünyası'nın fikir annesi olan Alev Altınkılıç, Saint Benoît Lisesi'nden mezun oldu ve İstanbul Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı'nda lisans eğitimi gördü. İki çocuk annesi olan Alev Hanım, iki bin dört yılında ilk Kahve Dünyası şubesini İstanbul Eminönü'nde açtı. dört yıl içinde kırk yedi mağazaya ulaşan Kahve Dünyası, iki bin on bir yılında Londra şubesi ile ilk kez yurt dışına açıldı. Doğuş grubunun patronu Ferit Şahenk'le yatırım görüşmeleri yapan Kahve Dünyası, daha sonra bu fikirden vazgeçerek büyümesine bağlı olduğu Altın Marka grubu ile devam ettirdi. Altın Marka grubunun kurucusu ise Alev Hanım'ın eşi Birol Altınkılıç'tır. Birol Bey, doksan ikide İstanbul Hadımköy'de kakao işleme tesisi ile Altın Marka'yı hayata geçirdi ve zamanla dünyanın en büyük altıncı endüstriyel kakao üreticisi oldu. Nestle, Kraft ve Ferrero gibi çok önemli şirketlerin tedarikçisi olarak dünyanın en büyük ikinci çikolata